Selamlar arkadaşlar. Bugün size basitçe nasıl bot yapabilirsiniz ve bu botu Facebook sayfanıza bağlayabilirsiniz konularını işleyeceğim. Bunun faydalarını daha önce anlatmıştım biliyorsunuz. Bot üzerinden gelen birisi sizin kullanıcı veri tabanınıza kaydolduğu için ister reklamdan geliyorsun, ister organik olarak sayfanıza ya da paylaşımlarınıza tıklayarak geliyorsun. Bu kişiyi tekrar hedefleyebilirsiniz. Yani bu kişiye ihtiyacınız doğrultusunda yeni bir ürün çıkardığınız zaman tekrar mesaj atabilirsiniz, indirim kuponu verebilirsiniz, yorum isteyebilirsiniz. Ve bir kişiye bir müşteriyi tekrar hedeflemek yeni bir müşteri kazanmaktan çok daha karlıdır. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Çok daha az maliyetlidir. Daha doğrusu öyle söyleyelim. Çok az bir artışla tekrar hedeflemenizdeki müşteri sayınızı ve cironuzu ciddi anlamda yükseltebilirsiniz. Ve daha da önemlisi belki de markanızı oluşturmaya başlayabilirsiniz. Çünkü reklamla satış yaptığınızda aslında suni bir satış yapmış oluyorsunuz. Reklamı kesiyorsunuz, satış da kesiliyor. Ama bot üzerinden bir kişiyi eğer yönlendirebilirseniz artık tekrar tekrar size maliyeti olmadan hedefleme yapabileceğiniz için satışlarınızı stabil olarak arttırabilirsiniz. Şimdi bunun için arkadaşlar ilk yapmanız gereken şey bir tane Facebook sayfası oluşturmak. Çok basitçe oluşturalım. Şuradan page diyorum, oluştur, page sayfa yani. Buradan başla diyorum. Sayfamızın adı ne olsun? AMZ çözümleri kabloları. Kategoriye de buradan education diyelim ya da e-commerce diyelim. E-commerce website, e-ticaret web sitesi. Continue diyorum. Kısa bir süre sonra sayfa oluşacak. Upload a profile picture. Buradan arkadaşlar ana resim olarak AMZ çözümlerini seçiyorum. Siz tabii ki kendiniz neyse onu seçeceksiniz. Bir de cover resmi yükleyelim. Bu kadar. Bundan sonra bir iki soru soracak ManyChat tarafında ve sayfamız oluşmuş olacak. Şimdi sayfa burada oluştu. Daha sonra bu sayfayı optimize edebilirsiniz. Aynı zamanda bu adıma geldiğinizde hem gerek sayfayı optimize etmek için hem de bu birazdan kullanacağımız ManyChat'i anlamak için nesatılır.com'un üzerindeki blog'tan ve e-çözümleri.com'un üzerindeki blog'tan yazıları okuyabilirsiniz. Burada ManyChat nedir, nasıl kullanılır, daha geçmiş yazılarımızda işte Facebook sayfası nasıl oluşturulur, Facebook sayfası nasıl optimize edilir, bu tarz yazıları bulabilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar ManyChat'e. <coughs> ManyChat'e girdiğiniz zaman ilk defa açarken zaten Facebook'la bağlanıyorsunuz. Hemen açılıyor. Burada ilk yapacağınız şey şu sol üstte tıklayarak arkadaşlar buradan Add New Page demeniz. Add New Page dedikten sonra size sayfaları gösterecek ve ilgili sayfayı seçeceksiniz. Bizim burada neydi? AMZ çözümleri kabloları.
Şimdi size bir iki soru soracak. Bunu kendiniz için mi yapıyorsunuz, müşteri için mi? Evet, bu hesap gerçekten bir işletmeci kullanacak. İşinizi ne iyi tanımlıyor? E-commerce, e-ticaret. Dijital ürünler mi satıyorsunuz, fiziksel mi? Fiziksel ürünler satıyoruz. Continue. Şimdi burada sol tarafta bir sürü menü ve alt menüyü görebilirsiniz. Bu alt menülerde aslında hepsinin farklı amaçları var. Yani kimisi toplu mesaj göndermek için, kimisi ya buradan Facebook reklamı da oluşturabiliyorsunuz. İşte kimisi genel olarak dashboard'unuz, yani genel görüntü grafiğini görmek için. Ama ben şu anda size otomasyonu göstereceğim. Eğer ilgi olursa diğer menüleri de tek tek inceleriz. <clears throat> Otomasyonun altında da welcome mesajı göstereceğim. Welcome mesajı arkadaşlar nedir? Birisi geldi ve sizin sayfanızda iletişime geçti. Get started ya da başla dedi. Göreceği menü aslında ya da mesajlar. Welcome message bu bir akış. Buraya geldim. Bunu arkadaşlar hızlı bir şekilde üzerine tıkladım ve editliyorum. Diyorum ki merhaba first name. First name dememin sebebi şuraya paranteze tıklayarak first name seçtim. Bakın şuradan. Mesela buraya merhaba first name Bey. Böyle yazarsanız merhaba Yiğit Bey ya da oraya tıklayan kişinin adı neyse o şekilde çıkar. Ürünlerimizle ilgilendiğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi buradan iki tane buton ekleyeceğim. Bir tanesi diyeceğim ki örneğin Android kablolar, bir tanesi iPhone kablolar, iPhone kabloları, Android kabloları ve bir tane daha ekleyelim. Bu da neden bizim kablolarımız? Ya da bu çok uzun oldu. Neden biz örneğin. Şimdi burada arkadaşlar isterseniz örnek olarak gösteriyorum. Buraya resim ekleyebilirsiniz, ses ekleyebilirsiniz, müşteriye soru sorabilirsiniz. Bu aşamada <coughs> pardon, müşterinin e-mailini alabilirsiniz, telefonunu alabilirsiniz. Bir sürü şey yapabilirsiniz. Ben şu anda daha basit ve hızlı anlaşılır bir bot dizayn etmek istiyorum. Ama şuraya mesela bir tane resim koyalım. Image diyelim. Şunu aldım, yukarı tuttum, çektim. Mesela şu image'ı şuraya koyalım. Böyle GIF, hareketli GIF'ler falan koyabilirsiniz. Şimdi geldim buradan Android kabloları. Şuradan bir ok çektim. Send message. Ve bu aralar şu anda arkadaşlar gösterdiğim şeylerin tümü ücretsiz. ManyChat'le ücretsiz olarak yapabilirsiniz. Ama şu yanında yazan özellikleri kullanmak için Pro, yani para ödemeniz lazım. Şu anda biz onları kullanmayacağız.
İleride işler biraz daha, yani daha komplike, daha karmaşık botlar yapmaya isterseniz o zaman ihtiyacınız olabilir ama şu an için ihtiyaç yok. Geldim Android kabloları. Mesela buraya tıkladım. İsterseniz otomatik olarak aslında mesaj atmadan da Android kablonu açabilirsiniz. Dilerseniz öyle yapalım. Şuraya gelelim. Diyelim ki Open a website. Şuradan web sitesi aç. Mesela hepsiburada'ya gidelim. Hepsiburada da kendi ürünümüzü bulalım. Bizim ürünümüz bu. Buna geldik. Hepsiburada da tıkladık. Linkini aldık. Hop buraya yapıştırdık. iPhone kabloları. Gene hepsiburada üzerinden gidelim. iPhone şarj kablosu diye aratalım. Bizim ürünümüz bu. Buna tıkladık. Geldik. Bunu buraya iPhone kablolarının altına yapıştırdık. Şimdi burada tıkladığı zaman müşteriyi otomatik olarak o sayfalara göndermek istiyorum. Neden biz dediğinde de mesela bir mesajlaşma yapacağız şimdi. Neden biz? Şuradan şöyle bir çekelim, mesaj atalım. Şuraya bir gecikme koyuyorum. Sanki birisi yazıyormuş görüntüsü versin diye. Ve insanlara bir anda böyle blok testi hızlı hızlı göndermeyeyim diye. Neden biz? Diyelim ki örneğin şimdi AMZ çözümleri ya da AMZ kabloları olsun adımız. Şu anda bunu hayal ürünü olarak yazıyorum. AMZ kabloları işte ne yapıyor olsun? Telefon aksesuarları dalında ya da dalı biraz garip oldu. Kategorisinde işte XXX yani şu kadar zamandır hizmet vermekte olup işte kendi üretimini XXX fabrikasında gerçekleştirmektedir. Buraları kendinize göre dizayn edersiniz. Buraya ondan sonra bir tane daha gecikme koyuyorum. Mesaj böyle aksın diye. Sonra mesela buraya bir tane daha text koyup şu text'i alıp aşağıdan çektim koydum. Add button. <clears throat> Örneğin fabrikayı ziyaret et. Fabrikadaki resimlerini koyabilirsiniz buraya. Ondan sonra ne diyelim? Çalışma takımı gör. Satıcı destek ile konuş. Ya da satıcı destek sadece. Ya da destek ile konuş diyelim.
Şimdi buradan fabrikayı ziyaret et dediğimiz zaman örneğin send message'e gerek yok. Direkt web sitesini açalım. Diyelim ki bizim web sitemiz AMZ Çözümleri bizim fabrikamızın web sitesi olsun. Fabrikayı ziyaret et. Send message, open website, bizim web sitemiz. Takımı gör. Buradan yeni bir mesaj atalım. Diyelim ki örneğin takımda kimler olsun? Ben ve Can. Gene buraya bir gecikme koyalım. Bir tane Can'ın resmini koyalım buraya. Diyelim ki işte altında açıklamasını yazalım. Can Boğaziçi Üniversitesi'nden 2009 yılında mezun. Burada anlatıyorum devamını. Sonra artık geri gelelim. Bir tane daha gecikme koyalım. Sonra beni koyalım. Hatta benim resmimi koyalım önce. İşte buraya da gene yazalım. Yiğit Koç Üniversitesi ve ardından Middlesex Üniversitesi gibi anlatsın. Destek ile konuş dediğinde eğer ücretli sürüm kullanıyorsanız direkt olarak şuradan Perform Action deyip buradan Notify Admin diyebilirsiniz. Bunu derseniz arkadaşlar sizin mesela bir destek takımınız vardır. Örneğin 4 kişi vardır. Kablolarla ilgilenen kişiyi buraya koyarsınız. Otomatik olarak ona mesaj atar. Ama onun için ücretsizden çıkıp ücretli üyeliğe geçmemiz lazım. O yüzden bunu yapmayacağım. Destek ile konuş dediğinde tekrar bir mesaj atacağım. Diyeceğim ki artık zaten size Facebook'tan da mesaj bildirim geliyor. Ondan da faydalanabilirsiniz. Merhaba Yiğit. Kısa süre içerisinde destek birimimiz sizinle ilgileniyor olacak. Şimdi bu taraf bitti. Bunu yazdık. Neden biz yaptık? iPhone kablolarını yaptık. Kendimizi tanıttık. Şunu enable edelim. Önce publish edelim. Bir hata var mı? Var. Şurada ya diyor ki bunun diyor bak üstüne mesaj yazmamışsın diyor. Şuraya diyelim ki sana hangi konu aşağıdakilerden hangisi hakkında bilgi almak istersin? Gene publish diyelim. Bu sefer oldu. Şimdi enable edelim. <coughs> Şimdi benim amacım şu arkadaşlar. Burada web sitesinde geldim. Kendi sayfamız Facebook sayfasına geldim. Buraya bir mesaj gönder butonu koydum. Yani işte mesaj at, contact you, send message.
Tıkladım, finish dedim. Bunun Facebook tarafında aktifleşmesi birkaç dakika buluyor. Birkaç dakika sonra ben oradaki mesaja basıp Get Started dediğimde, yani ya da başla dediğimde Türkçe, otomatikman benim şurada oluşturduğum akışı oluşturmak istiyorum. Ben bu sırada arkadaşlar tabii ki bu yaptığımız şey oldukça basit bir yani örnek. Mesela size daha komplike bir örneği göstereyim buton hazırlanırken. Burada bir tane emlak botu yapmıştık hatırlarsanız. Bunu gruptan paylaştım, emlak botunun nasıl olduğunu, gözüktüğünü. Mesela emlak botu daha komplike. Hani burada işte geliyor evlerin soruyor, ondan sonra evlerin isterseniz bütçesini soruyorsunuz. Yani şöyle dizayn edebilirsiniz botu. Bu illa emlak ürün için de olabilir. Bu yani mesela bir kişi gelir web sitesinde, dersiniz ki hangi ürün grubuyla ilgileniyorsun, sonra hangi fiyat aralığında ilgileniyorsun. Mesela buradan geldiğinde kişiye diyorsun ki almak mı istiyorsun, satmak mı istiyorsun, kiralamak mı istiyorsun? Sonra kirala dersen onu başka bir yere gönderiyorsun. Birinci kiralık, ikinci kiralık, üçüncü kiralık. Almak isterse başka yere, satmak isterse başka yere. İşte satmak isterse analiz yapacağız diyorsun. Öyle ilgili kişileri bilgilendiriyorsun. Burada şey bile yapılabilir. Yani mesela bota o kişi der ki örneğin nerede, bot sorar nerede ev arıyorsun? Der ki Kadıköy'de. Sonra der ki fiyat aralığı ne? Örneğin 3000 TL. Başta da kiralık mı diye sorarsınız tabii. Oradaki durumlara bakarsınız. 3000 TL, yani 2000 TL ile 3000 TL arasında Kadıköy civarında olan ya da Kadıköy'de olan evleri göster. Hatta şöyle de diyebilirsiniz bitirdikten sonra, İstersen sana bir de Maltepe'dekileri gösterelim. Kadıköy'ün yakınındaki evleri belirlersiniz, yani ilçeleri belirlersiniz. Oraları da yönlendirebilirsiniz. Yani burada sınır yok. İnanılmaz komplike botlar oluşturabilirsiniz. Gerçekten insan gibi konuşan botlar oluşturabilirsiniz ve hani müşteriniz aslında hiç siz efor harcamadan sizin hakkınızda olumlu bir yoruma sahip olabilir. Evet, bu sanırım artık hazır olmuştur. Gelelim şuradan test button diyelim. Hatta bunu şöyle büyüterek açayım, daha rahat görelim. <coughs> Merhaba Yiğit Bey. Ürünlerimizle ilgilendiğiniz için teşekkür ederiz. Ne istiyorsun? iPhone kabloları, Android kabloları neden biz? Mesela neden bize tıklayalım. Demin yazdığımız şeyler. iPhone aksesuar işte şu kadar zamandır hizmet verip şu kadar zamandır şu fabrikada gerçekleştiriyoruz. Ne yapmak istiyorsun? Fabrikayı ziyaret et. Mesela tıklayalım. Gördüğünüz gibi otomatik web sitesini açtı. Takımı gör. Şimdi önce Can'ın resmini göndermesini bekliyorum. Sonra benim resmimi.
Şuraya biz 3 saniye ara koymuştuk. Bunu dediğim gibi isterseniz şu anda mesela bir yazıyormuş gibi gözüküyor. İsterseniz uzatırsınız, isterseniz kısaltırsınız. Size kalmış. İşte Can'ı anlatıyor şu anda. Sonrasında gene şu yani o yazıyormuş gibi gözükmesinin sebebi biraz daha insansı bir görüntü olması. Sonra işte beni anlattı. Daha sonrasında işte Android kablolarına tıklarsa gidecek, Android kablolarını açacak. Yani bu şekilde arkadaşlar basitçe ilk etapta bunu web sayfanıza entegre edebilirsiniz. Bu sadece yani Facebook sayfanız olmak zorunda değil. Web sayfanıza da olabilir. Mesela AMZ çözümleri, şu da bir bot. Ya ben şuna tıkladığım zaman gene beni bota yönlendiriyor. Bu bottan mesela şimdi gelecek, gene benimle konuşmaya başlayacak. İşte ücretsiz eğitim şu, işte şöyle işine yarar, şöyle şöyle kullanmalısın gibi. Bize her yerden müşteri aslında kendinize, kendi kitlenizi alabilirsiniz. Bu arkadaşlar yani hep şu sorular geliyor ya işte ürünü alırken kazanacaksınız. Satarken ürünü kazanamazsınız. Yani bunları arkadaşlar unutun. Yani böyle şeyler yok artık. Hani ürünü alırken kazanacağım da satarken en düşük fiyattan satacağım da işte orada arada %5 kar, o %5 kar, %2 kar zaten komisyon oranları o bu diğer giderler derken kaybolur gider. Sizin bir farklılık yaratmanız lazım. Ürünü alırken tabii ki ucuza alın. Yani o zaten aşikar değil mi? Yani ürünü kimse pahalıya almak istemez. Ama yok ben ürünü alırken kar ettim de işte yok eskiler böyle der. Onları unutun arkadaşlar. Eskilerin dediği şeyler eskide kaldı. Artık sizin üründen kar edebilmeniz için bu tarz yeni taktikler yapıp markanızı oluşturup kullanıcı kitlenizi oluşturmanız lazım. Yoksa yani ondan sonra bir ay sonra gene bizim Facebook grubunda işte üreticiden ürünü aldım %5 kar ediyorum. Aynı adam zararını satıyor. Nasıl satıyor? Bu tarz konuşmalar artık arkadaşlar yani size bir şey katmaz. Bunların üzerine odaklanırsanız bir fark yaratabilirsiniz. Umarım arkadaşlar ilginizi çeken bir video olmuştur. Şimdi biraz bilmiyorum ne kadar ilgisini çekecek arkadaşlar. Hafiften teknik bir video çünkü. Bakarız ilgi çekmeye, ilgi görmeye devam ederse daha da detaylarına girerim. Daha karmaşık botlar, daha insansı botlar nasıl yapılır onları da anlatırım. Görüşmek üzere arkadaşlar.